Başarı vazgeçmeyenlerin hikâyesidir. Spor sadece bir oyun değil, disiplinin, emeğin ve azmin birleşimidir. Her antrenman, her mücadele seni sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da güçlendirir. Şampiyonluklar, madalyalar ya da kupalar yalnızca yetenekle değil, fedakarlık ve kararlılıkla kazanılır. Gerçek sporcular düştüğünde kalkmayı bilenlerdir. Bazen zorlanırsın, bazen kaybedersin. Hatta pes etmek isteyeceğin anlar da olur. Ama unutma, en büyük zaferler en zor mücadelelerden sonra gelir. Kazananlar sadece güçlü olanlar değil, pes etmeyenlerdir. Bir engelle karşılaştığında geri adım atma. Tam tersine daha güçlü şekilde devam et. Başarı sabır ve istikrarın sonucudur. Spor sadece bedeni değil, ruhu da eğitir. Fair play ruhuyla hareket eden, rakibine saygı gösteren ve yenilgiden ders çıkaranlar gerçek sporculardır. Önemli olan sadece kazanmak değil, gelişmek ve her gün daha iyi bir versiyona ulaşmaktır. Unutma, yorulabilirsin, düşebilirsin ama asla vazgeçme. Çünkü gerçek zafer devam edebilenlerdir.